Arkadaşlar şu anda bizim yapmış olduğumuz engelli sınırı bilmiyor. Engelli engelleyen sade engeli değil, engeli engelleyen maalesef çevresi ve onun sunmuş olduğu imkansızlıklardan kaynaklanıyor. Bizim başlatmış olduğumuz engelli kardeşlerimize Sayın Kaymakamımız ve Belediye Başkanımızla beraber başlattığımız ASTED'in iki seneden beri yaptığımız çalışmada yemek projesi. Şu anda Çeşme'deyiz arkadaşlarla beraber. E, Bugünkü yapmış olduğumuz yemek sebzeli mercimek çorbası, yanında iki çeşit e, balığımız var. Bunun yanında salatamızla akabin tatlı olarak da kabak tatlısı, cevizli kabak tatlısı yapıyoruz. E, buyurun bekliyoruz. Sizler de aramızda görelim. Yarınki günümüzde beraber oluruz. Teşekkür ederiz efendim. Evet. <laughs> Şimdi bu kemikleri biz e, haşlayacağız. Haşladıktan sonra suyunla beraber çorbamızı, etimizi, yemeğimizi yapacağız. Şimdi bize bugünlük kabak çorbası yapacağız dedik ya. Sadece kemik lazım. Bir buçuk kilo civarında kemiğimizi alıyoruz. Arkadaşlar hazırlayana kadar biz karşıya bir kasaba şey balıkçıya gidelim. Yarın öbürsü gün içinde e,
Tamam beş tane yeter.
Soğan biraz alalım. Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Başka bir şey var mı?
beş lira yetmiş altı kuruş.
beş lira yetmiş altı kuruş. Altı lira versem olur mu?
Olur.
Ben verdim.
dört, beş, altı.
Tamam hocam.
Oldu değil mi?
Şu anda
Ben kasanın önünde.
Ayvalık'ta başlattıkları engellilere yemek yapmayı öğretme çalışmalarının ikinci etabını İzmir'de Çeşme ilçesinde kendi tasarımları olan seyyar bir minibüste sürdüren ASTED'liler, projeye dahil olan yüz on yedi engelli ile birlikte Çeşmeli engellilere yemek yapmasını öğretiyor. Engelli bireyin hayatına renk katmak ve fırsat verildiğinde engellilerin her işin üstesinden gelebileceğini kanıtlayabilmek adına sürdürülen çalışmalara Çeşme Kaymakamlığı ile Çeşme Belediyesi de destek veriyor.
İşletiyor.
Buyur abi.
Elinize sağlık.
Her hafta on engellinin seyyar araçta usta öğreticilerinin nezaretinde aldıkları eğitimlerle kendi başlarına kaldıklarında hiç olmazsa evlerinde kendilerine yemek yaparak hayata tutunmayı öğrenmelerinin amaçlandığı vurgulanıyor.
Merhaba. Ne yapıyorsun?
Eğitimler kapsamında her sabah saat onda o gün hazırlanacak yemeklerin malzemeleri market ve manavlardan satın alınıyor. Alışverişlerde yemeklere konulacak malzemeler titizlikle seçiliyor. Her şeyin en iyisinin alınmasına özen gösteriliyor. Bu yapılırken de bir yandan engellilerin sosyalleştirilmesine çalışılıyor. Eğitimlere katılan her engelli bir yandan yemek yapmayı öğrenirken bir yandan da ASTED tarafından günlük yevmiye alıyor.
Kesiyorsun.
Bitti. Şuna bitti.
İyi.
Hayır, tam içine yapacağım.
İyi.
Engelliler böylelikle hem öğrenip hem eğlenirken bir yandan da cep harçlıklarını kazanıyor. Ayvalıklı engellilerin Çeşme'deki faaliyetlerine Dalyan, Alaçatı ve Ilıcayla köylerinden de zihinsel işitme engellilerin de katıldığı kaydedilirken, Çeşme'den sonra Bodrum, Kuşadası, Antalya ve sonrasında Ankara'ya kadar uzanacak olan Ayvalıklı Engelli Grup ASTED'in başkentte de canlı yayında yaptıkları çalışmaları tüm Türkiye'ye göstermeye hazırlandıkları belirtiliyor.
Girerim, hiçbiri olmamaydı. Galada gala, cıngılı taşlı gala. Korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala.
Namık Tuncel, hazırlayıp hayata geçirdikleri seyyar araçla Engelliler Yemek Yapıyor projesinin Türkiye'de bir ilk olduğuna işaret ederek yapılanın sosyal sorumluluk projelerinden biri olduğunu ve asıl amaçlarının Ayvalık'ta hayata geçirmek istedikleri tamamı engelli personelden oluşan bir otelde turizme hizmet vermek olduğunun altını çizdi.
Engelli sınırı bilmiyor. Engeli engelleyen sadece engeli değil, engeli engelleyen maalesef çevresi ve onun sunmuş olduğu imkansızlıklardan kaynaklanıyor.
Havuç beş dakikada pişiyorsa bu kabak iki dakikada pişer. iki dakika geçirdikten sonra ne oluyor bunlar? Yumuşuyor. Yumuşayınca da içindeki olan vitaminler, havuçtaki olan vitaminler, hani bizi beslenmesi ihtiyacımız olan şeyler, kabağı bir kokla bir.
Tanıdım bizi. <laughs>
Sen de bir kokla. Arkadaşa ver, onlar da bir koklasın. Bunu kokusunu alalım. Var mı burada? Bunu bir kokla.
Ben kokladım. Kokuyor değil mi? Mis gibi.
Kabını alacaksın ama dikkatli ol. Güzel tut. Yapabilecek misin?
Ömer'den alsana da.
Fazla küçük olmasın. Bu şekilde.
Allah Allah. Hocam elbise eşek de bizi.
Hoca anlarsa karıştırıyor, öbürü de ince bir sanat şey kesmedi.
Ben o arada değilim o.
Şaşırdım zaten, ince keseydim.
Beni de kamera la. Evet.
Öyle öğrenecek. Hadi kızım. Ama sen şey yaparken öyle hareket yapmana gerek yok.
Bir yıl harf öğretelim.
Poz. Ne zaman manken olduğun zaman
Bir harf öğretelim, kırk yıl köle hocası olurum demiş.
Güzel çekiyorsun. Güzel çekiyorsun. Anladım. Anladım. Tamam. Şuradan. Şöyle çekiyorsun. Gel buraya daha gel yanıma gel.
Biz şimdi burada yemek yapıyoruz. Ee, önce balık pişiriyoruz.
Bugün ne yemeği yapıyorsun?
Kabak tatlısı var. Öyle işte. Güzel çorba var. Mercimek sebze çorbası. Öyle o kadar. Okan sıra sende.
Ondan sonra balık yapıyor. Ondan sonra sonra kağıt var. Bana görsün kağıt kahvesi masa yok.
Bugün gözleme yapıyoruz. Peynirli, çökelekli.
Peyniri ben severim.
Evet.
En sevdiğim çökelek.
Ondan sonra patlıcan kızartıyoruz.
Evet.
Köf köftenin yanına garnitür olarak e, patates e, kızartıyoruz.
Sonra bir de patates. Bir de şey, ne de salata.
Bir de salata yapıyoruz.
Salata yapıyor. Evet.
Tamam.
Ha. Bu da anneme el sağlayayım, bu da anneme. <laughs> Sağladım.
Evet arkadaşlar, katıldığımız e, eğitimden memnun musunuz? Bir şeyler öğrendik mi?
Evet. Öğrendik mi diyorum ben sana? Evet desene.
Çorba yapmasını, yemek yapmasını birazcık olsun.
Evet. Ben evde çorba yapıyorum kendime.
Evet.
Sonra patates kızartıyorum. Ne varsa hepsini yapıyorum. Annem hiç yardım etmiyor bana ha. Bulaşıkta da. Yani annem bahçeye gidiyor.
Yardım etmiyor.
Ben hep yemeğimi hazırlıyorum onlara. Sürpriz yapıyorum.
Evet.
Onlara sürpriz yapıp onlara aa kızım yapmış. Ellerine sağlık diyorlar.
Peki bizim öğren bizim e, size öğrettiklerimizden evde hiç uyguladınız mı?
Evet ben yaptım.
Evde yaptınız mı?
Ben yaptım.
Ne yaptık evde?
Ee, ne yaptım? Şehri çorbası.
Şehriye çorbası.
Evet.
Salçalı mı yaptın, beyaz mı?
Sonra telli çorbası.
Tamam mı? Bu şekilde parmaklarının arkasında kalıyor. Al bakayım elini. Şurası düz. Harikasın. Harikasın. Sakin ol. Tırnaklarında maşallahı var. Onu keserken şeyin içine düşmesin. Havuç yerine tırnak yemeyelim, tamam mı? Bunları yarın, yarın kes. Sen artist değilsin. Parmaklarını şöyle.
Dik, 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 dik yavrum, dik. Heh.
Abla sizin adınız ne?
Harika, harika.
Al bakalım. Baba, parmağını ara süreceğim.
Parmağını hazırla. Sakin, sakin. Çok güzel. Yapamıyorsan söyle.
Yapıyorum abi.
Tamam. Şey.
Taşlı gala, korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Bu gala taşlı gala, çıngılı taşlı gala. Korkuram yar gelmirem, gözlerim yaşlı gala. Hop oradayım, dağlar bayırlar olsun yallah.
Allah. Arkası gelmez dertlerin. Yavaş yavaş hızlı söz.
İllallah.
Biri biri gelmek benden başka vermedim Allah.